İyi günler arkadaşlar. Betonarme dersi 12. hafta anlatımına hoş geldiniz. Hatırlarsanız geçen hafta tablalı kesitli kirişlerin tahkiklerini işliyorduk. Bunlarla ilgili örnekler çözüyorduk. Ve size de bir ödev vermiş idik. Umarım ödevi çözmüşsünüzdür. Ödevimizi birlikte çözelim. Bu tip tahkik problemlerinde hatırlayacağınız gibi iki aşama vardı. Bu birinci aşama statik çözüm aşaması, ikinci aşama betonarme çözüm aşamasıydı hatırlarsanız arkadaşlar. Statik çözüm aşamasıyla dersimize başlayalım. Bir basit kiriş vermişiz. Üzerinde 2 ton metrelik bir yayılı yük, 4 tonluk ve 6 tonluk tekil yük olan 55 santim yüksekliğinde 30 santim genişliğinde, tabla genişliği 100 santim olan, donatılar 3x12 ve 3x12 düzlerden oluşan, döşeme kalınlığı 12 santim olan bir BC3 ve C30'dan yapılmış bir kiriş vermişiz. Bu kiriş bu yükü taşır mı diye de sormuşuz. Statik çözümümüzü yapalım. AY, AX, BY, 5 çarpı 2, 10, mesafe 2,5, mesnet reaksiyonları. Toplam x 0, AX eşit 0, toplam y 0, AY artı BY eşittir 10 artı 4 artı 6 eşittir 20. Toplam moment A'ya göre eşit 0.
4 çarpı pardon 10 çarpı 2,5 artı 4 çarpı 3 artı 6 çarpı 7 eksi 9BY eşit 0. 42, 12, 25. 9BY eşittir 25 artı 12 artı 42. 79 ton. B'ye eşittir bölü 79 bölü 9 877 ton. A'ya eşittir 10 877 eksi 20 11 23 ton. Çizelim diyagramlarımızı. N eşit 0. T AY 11.33, BY 8.77, AX 0. 11.33 yukarı, 6 aşağı, 5.33, 4 aşağı, 1.33, 4 aşağı, 2 67 düz, 6 aşağı, Şunu 1.33 eksi 4 2.67 11.23. O zaman 77 oluyor. Evet. 8.77 düz, 8.77 yukarı. Artı, eksi, artı, eksi. Şurada bir O oluşuyor. Bu O noktasının özelliği neydi arkadaşlar? Burada moment maksimum oluyordu. T ve M. MA 0, MC 0 cepte artı 11.23 artı 5.23 bölü 2 çarpı 3 eşittir. 11.23 artı 5.23 eşittir bölü 2 eşittir çarpı 3 eşittir. 24.69 artı MO artı 24.69 artı, şunu hesaplamamız gerekiyor. Şurada hesaplayalım. X'in 2 eksi x'e oranı eşittir. 1.23'ün 2.77'ye oranı 2.77x eşittir. 1.23 çarpı 2 eksi 1.23x. 4x eşittir 2.46, x eşittir 2.46 bölü 4, 0.61.
0.61 1 39 artı 1.23 çarpı 0.61 bölü 2 eşittir 1.23 çarpı nokta 61 eşittir bölü 2 eşittir artı 24.69 eşittir 25.06. MD artı 25.06 eksi 1.39 çarpı 2.77 bölü 2 eşittir. 23.13. ME eşittir artı 23.13 eksi 2.77 çarpı 2. 17.59. MB artı 17.59 eksi 8.77 çarpı 2. Yaklaşık 0. Demek ki yaptığımız işlemler doğru. <clears throat> 24.69 0 25.06 23 13 13 17.59 ve 0.
Burada yayılı yük olduğu için bir parabolümüz oluyor ve moment diyagramımız bu şekilde oluyor. Maksimum yani mukayese momentimiz ise 25,06 ton metre oluyor. Ne yaptık? Statik çözümü hallettik. Şimdi sıra geldi betonarme çözüme. Betonarme çözümde beton ve donatıdan oluşan kuvvet kollarını hesaplayacağız. Yani FC 0,85, FCD, B ve HV idi formülümüz. FC 0,85, FCD C30 için tablomuzdan bakıyorduk arkadaşlar. 200 gördüğünüz gibi. B 100, HV 12 çarpalım. Nokta 85 çarpı 200 çarpı 100 çarpı 12 eşittir 204.000. FC AS çarpı FYD. AS 3 fi 12, 3 fi 12 yani toplam 6 fi 12'den oluşuyor. 6 fi 12'yi baktığımız zaman 6.79'u görüyoruz. Demek ki 6.79 çarpı 3650 o da eşittir 24.783 Kilogram. FC eşittir 204.000 büyük FC 24.783 olduğundan K1C küçük HF yani birinci durum olur. K1C AS FYD bölü 0,85 FCD B eşittir 6,79 3650 bölü 0,85 200 ve 100. 1,45. J 1 eksi K1C bölü 2D 1 eksi 1,45 bölü 2 çarpı H 55 olduğuna göre 55 eksi 3 eşittir 1,45 bölü 2 bölü 52 0,98. Emre AS FYD J ve D. AS 6,79 FYD 3650 J 0,98 D 52. 6,79 çarpı 3650 çarpı nokta 98 çarpı 52 eşittir 1.262.967 kilogram santim, yani 12,62 ton metre.
Emre 12,62 ton metre, M maksimum 25,06 ton metre küçük olduğundan kiriş bu yükü taşır hükmü verilir arkadaşlar. Bu örneğimizde size ödev olarak verdiğimiz bu örneğimizde birlikte ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Bundan sonraki <clears throat> arkadaşlar konumuz kirişlerde boyut hesabı ve donatım. Yani 13. haftada kirişlerde boyut hesabı ve donatılması konusunu işleyeceğiz. Bugünlük dersimizi burada noktalayarak sizlere sağlıklı ve mutlu günler dileklerimi iletiyorum. Hoşça kalın.